Demokratikleşme ve sivilleşme sürecinde karşılaştığımız tecrübeler halkın gözünün açılmasına da vesile oluyor. Kendini on yıllar boyunca milliyetçi, mukaddesatçı veya halkçı gösterenlerin aslında iflah olmaz biçimde statükocu, halktan uzak, milliyetçilikten uzak oldukları ortaya çıkıyor. Halkçılık adına, milliyetçilik adına milletin duygularının nasıl istismar edildiği artık açıkça görülüyor.
P K K, Hizbullah, İPTAC, T İ T, TİKO, D H K P C gibi çeşitli isimlerle ve birbirinden farklı görünen ideolojik yapılanmalarla faaliyet gösteren halk karşıtı derin örgütlerin ana gövdesini teşkil eden Ergenekon davası sürecinde C H P'nin aslında kimlere hizmet eden bir siyasi yapı olduğu açıkça ortaya çıktı. C H P'nin gerçekte Halk Partisi değil, derin odakların siyasi söylemini temsil eden bir yapı olduğu görülmüş oldu. Bir zamanlar Ergenekon'un avukatlığına soyunan C H P lideri Deniz Baykal, şimdilerde Ergenekon örgütüne üye olmayı özendirecek daha dehşetli açıklamalar yapıyor.
Aslında C H P liderinin silahlı terör örgütünü suçu ve suçluyu övmekten yargılanması gerekiyor. Bir suç örgütünün ülkedeki ana muhalefet lideri tarafından bu denli övülmesi insanın kanını donduracak cinsten. C H P kendini öyle bir duruma getirdi ki kapatılan D T P'den hiçbir farkı kalmadı. Anayasa Mahkemesi'nin kapattığı D T P terör örgütü P K K'yı övüyordu. C H P de Ergenekon örgütünü övüyor. Arada ne fark var?
Bazı davalar vardır ki insanlar o davalarda savcı olmaktansa bırakınız avukat olmayı, sanık olmayı dahi tercih edebilirler.
D T P'nin kapatılması için elinden geleni yapan, hatta şimdilerde iktidar partisini kapattırmak için de yeniden çalışmalara başlayan, bu uğurda yetki sınırlarını aşarak siyasi mesajlar bile vermekten kaçınmayan Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Abdurrahman Yalçınkaya'nın eğer bir çifte standart ve ayrımcılık yapmıyorsa C H P'nin kapatılması için de harekete geçmesi gerekmez miydi?
Gelelim M H P'nin durumuna. Cumhuriyetle yaşıt derin statiko özellikle bin dokuz yüz ellilerden sonra toplumun çeşitli kesimlerini olabildiğince kullandı. Sol ideolojiyi, mütedeyyin kesimlerin bir bölümünü ve özellikle de milliyetçilerin temiz duygularını istismar etti. on iki Eylül darbesini pişirmek için karanlık güçler solcuları ve ülkücüleri çarpıştırarak darbe zemini hazırladılar.
on iki Eylül darbesini yaptıktan sonra da hem solu hem de ülkücüleri darbeciler bizzat cezalandırdılar. Solda ve ülkücüler arasında bunun muhasebesini yapıp gerçeği görenler oldu. Merhum Muhsin Yazıcıoğlu bunlardan biriydi. Ben inanıyorum ki Devlet Bahçeli de öyle. Bahçeli'nin bazı konuşmaları ve bazı siyasi tavırlarında geçmişten nasıl bir sonuç çıkardığı açıkça belli oluyor. Gerek üç Kasım iki bin iki seçim kararı alınmasında, gerek ülkücülerin sokağa dökülmelerini önlemesinde, milliyetçi camiayı siyaset zemininde tutma konusunda verdiği mücadelede ve iki bin yedide Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı seçilmesi sürecinde M H P lideri Devlet Bahçeli'nin ne kadar olumlu bir rol oynadığını defalarca yazdık, söyledik. Çünkü bu olaylar ülke açısından kritik olaylardı. Devlet Bahçeli, karanlık odakların M H P'ye biçtiği rolü değil, ülke menfaatlerinin korunmasını ve millet iradesinin tecellisini tercih etti. Bunlar gerçekten takdir edilmesi gereken konulardı.
Fakat son zamanlarda M H P'nin içinde bazı isimler yanlış yerlerin verdiği rolleri oynama konusunda bir yarış içindeler. Tiyatro sanatçısı Nejat Uygur'un GATA'da tedavi gördüğü günlerde ziyarete gitmek isteyen Başbakan Erdoğan'ın eşinin GATA'ya alınmamasının sebebi geçtiğimiz günlerde ortaya çıktı. Ortada tam bir skandal ve edepsizlik söz konusu. Bir askeri hastane, ülkenin başbakanının eşini başörtüsü kullandığı için hastaneye sokmamış. Böyle bir ahlak ne Hipokrat ahlakında var, ne Türk ahlakında, ne de insanlıkta.
Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ bile bu edepsizliğin savunulacak bir tarafı olmadığını söylerken, eskiden Sağlık Bakanlığı da yapmış ve bunu en iyi anlaması gereken M H P'li bir milletvekili olan Osman Durmuş, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bu konuyla kendince alay ediyor. Sadece başörtüsü konusuyla değil, peygamberlik konusunda da dalga geçiyor.
Siyasi rakibine vurmak için İslam'ın peygamberlik ve örtünme konusundaki kutsal değerlerini buna alet ediyor. Diğer bazı M H P'liler de duruma çanak tutuyorlar. Osman Durmuş'un yaptığı densizlik bir anda M H P'nin kurumsal tavrına dönüşü veriyor. M H P lideri Devlet Bahçeli ise normal bir şey oluyormuş gibi soğukkanlı biçimde olanları müdahalesiz seyrediyor.
Birkaç sene önce C H P Genel Sekreteri Önder Sav, Ankara Elmadağ'da hacca gitmek isteyen yaşlı bir partiliyle konuşurken İslam peygamberi ve hacla dalga geçmişti de günlerce ülke gündemini meşgul etmişti.
Bakarsın orada Muhammed bırakmaz seni, buraya göndermez. Onun için sen gene şey yapma.
M H P'li Osman Durmuş'un yaptığı Önder Sav'ın yaptığından farklı değil. Bu tavrı benimsemek ve Osman Durmuş'un yaptıklarına sahip çıkmak M H P'ye yakıştı mı şimdi?
Milli değerlere ve mukaddesatımıza sahip çıkması beklenen bir parti sırf siyaset yapacağım diye böyle mi yapmalıydı? Böyle bir siyasi üslup olabilir mi? Ergenekon davası konusunda tam ve net bir tavır koyamayan, hatta yer yer davada yargılananları C H P gibi koruma ve kollama çabasında olan M H P'nin bu siyaseti hangi milliyetçilikle, hangi mukaddesatçılıkla izah edilebilir? Ayıp oluyor, ayıp. Sadece ayıp olmuyor. M H P gibi köklü bir partiye de yazık oluyor.